Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sabahın köründe video çekeceğiz, saat 10 arkadaşlar. Evet. Efsanevi gelmiş. Ben uzun zamandır şey yapmıyorum. Efsanevi açacağız. Hazır mıyız? Hazırsak. Bak. Şöyle normalce açıyorum. Oo! Hiper geldi de karakter gelseydi daha da iyiydi, onu bir söyleyeyim. Ama bu sırada oynayacağız. Yani kulüp şeyini oynayacağız. Şu şeyleri arttıracağım arkadaşlar. Seviyeyi. Heh. 8 bitimi arttırsam ya. Ben bunu arttıracağım. Hiper şarjını açacağım. Diyeceğim. Ben baz için biriktiriyorum. Bakın. Onun hiper şarjı var. Anladınız. Evet. Surge Protector. Neyse, devam ki. Ya böyle oyunları hiç sevmiyorum. Çok zaman aldırıyor.
Only my heart is stronger than my blade.
Neyse. Hadi ya. Arkadaşlar, sabahın köründe çektiğim için sessiz oynamaya çalışıyorum. Hadi.
I fear nothing.
Ben çok kötü karakter seçtim.
My You are right.
Oo, kaybettik. %100 kaybettik. Kaybettik. Onun için rahat oynasam da bir şey olmaz. Ay şey. Sert oynasam da bir şey olmaz yani. Baksana arkada dalıyorlar bizim şeyi resmen. Selam.
Something whispers. Life is like this, except
Ha.
I chop and drop. I do not seek victory. I only seek justice. Oh, sliced and diced. Loyalty and duty. Even monkeys
Neyse. Samurai. And duty. Bu sırada her şey mükemmeldir diyorlar da yani 99 ihtimalle kaybettik. Valla. Hoppala. Haydi baka. Hoppala. Haydi baka. Hoppala. Tüh. Çok iyi gidiyorduk ama. Buradan bir şey yapacaktım ama çok iyi olurdu. Öf, harbi siz ya.
Yok artık. Arkadaşım oyunda. Diyeceksiniz. <laughs> Ama sabahlıyor yani ondan. Şaka şaka okulda. Okulda telefon alıyorlar onlar. Kaç yaşında ki senin arkadaşın diyeceksiniz, bilmiyorum. Of, hiçbir şey yapamıyorum. Allah, günlük hediye almayı unutmuşum. Şimdi ne geliyordu? Birazdan gelir. Şu. Birazdan gelir. Şimdi bir tane anladınız. Bakın birazdan gelir bu. Ben çıkacağım 2 dakikalık. Durun. Heh. Snapchat'a çıkmamış. Neyse. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Fotoğraflarımı göstereyim. Arkadaşlar ilk videom var ya hani. İlk videom derken şey. Yani şunu çok güzeldi. Ben bunu yapmaya çalışmıştım. Çok güzel. Ha. Şey neydi ya, ülkelerle bir video çekmiştim ya. Ha, onları buradan yaptım. Ama sildim. Bir de bakın. <laughs> Evet, bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle. Grup adı Yılbaşı Alevi. Ama bunu kafadan yapıyorum. Çünkü niye derseniz yani bir gün lazım olursa böyle yapıyorum. Oo, bu en iyi çizimimdi. Thanos yaptım. Bunu ben yaptım. Burayı çok iyi yapmışım. Bunu şeyde kaldım, anladınız. Aslında kaldım. Bunu abim çizdi. Bunu ben çizdim. Fark. Bunu sizce kim çizdi? Hadi. Ben çizdim. Abim çizdi diyenler, ben çizdim bunu.
Ama bakın hiç bakmadım. Hiç bakmadım bir yerden. Kendim çizdim. Şunları nasıl çizdin Allah aşkına diyeceksiniz. Ben de bilmiyorum. O kadar nokta var ama. Bu da arkadaşımın çizdiği Ömer. Ay arkadaşım demişim. Kuzenim çizdiği Ömer. Hani ben Goku çizmiştim ya bir tane. Ha, bu da kuzenim çizdi. Bunu öylesine. Ha, bu kılıcımı çiziyordum. Ama yeşil renk olmasını istedim. Evet. Başka? Ya bunu çok sevmiştim. Kratos. Kratos baltasını çizmiştim. Şöyle. Kratos. Sonra da dikkatlice bakarsanız yazılar da var. Bak dur. Şimdi düzenlediğim. Düzenle dersem daha da yakınlaştırırım. Anladınız. Dur, bundan başlıyor galiba. Ne yazmışım ben bile okuyamıyorum ya. Okuyamıyorum da. Bu galiba ha. God of War Ragnarok. God of War Ragnarok Kratos. Burada ne yazdığını okuyabilsem çok güzel olacak da. Atreus mu yazıyor burada? Atreus yazıyor şuralarda. Bak şuralarda Atreus yazıyor. Şöyle göstereyim. Dur. Aha, şuralarda bakın. Şöyle. Şuralarda Atreus yazıyor. Neyse. Ben böyle yaptım. Bence bir şey daha ekleyeceğim ben derken. Şöyle. Buz mavisi yapalım. Azıcık açık yanmak istedi oğlum. Şöyle yazıyı alalım. Şöyle Kratos yazacağım. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan? Niye böyle oldu? Ha. Şimdi anladım. Arkadaşlar ben en son hani yapıyordum ya. Şey, onu göstermiştim ya bir tane. Anladınız siz. Bir şeyi göstermiştim yani. Bir tane şey çiziyordum. En son. O işte. Ondan kalma. Kratos. Olmadı.
K. Dur. Nörök değil mi? Narök. Narök. Benim yaptığımı anladınız mı bilmem ama oldu burası. Burası da oldu. Burası da oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Bence bu güzel. Ay ya oğlum, bu ne ya? O ne lan? Evet. Evet. Bu nasıl bir videoydu? Honor of Kings. Bana ne? Neyse, böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Ay, yoruldum. Yoruldum ya. Neyse. Şimdi bir bakalım. Birazdan bitireceğim.
Somebody call for Surge?
Bakalım. Gelmediği olduğunu anlıyoruz da ne kadar artmış. Bakalım. Aslında hiç artmamış. Daha çok düşmüş. Neyse. O zaman size de bay bay diyorum ve bay bay.